Made me wonder.
Yeah, merhaba arkadaşlar, ben Uygar. Bugün sizlerle birlikte P E S oynuyoruz arkadaşlar. Ee, ben de oyuna yeni başladım arkadaşlar. Ee, işte bir futbol oyunu gördüğünüz gibi. Burada benim takımım var arkadaşlar. Takımımız böyle Maradona, Forlan gibi oyuncularım var arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda top açacağız. Ee, kontroller biraz çok iyi çalışmıyor. Evet arkadaşlar, burada üç tane yer var. Ee, biz Special'dan açacağız. Çünkü e, hem oyuncular iyi hem de arkadaşlar iyi oyuncu çıkma ihtimali çok yüksek. O yüzden biz bundan açacağız. Diğerlerinde iyi oyuncular çıkabiliyor ama yani çok düşük bir ihtimal var. Burada gördüğünüz gibi Club Selection, Arsenal ve Tottenham. Yani Arsenal ve Tottenham oyuncuları çıkacak arkadaşlar. Bakalım kimler varmış. doksan üç Harry Kane, Davinson Sanchez, sonra Hugo Lloris, yani çok iyi oyuncular var. Yani hepsi siyah top zaten. Ee, bir de Arsenal var. Normalde Barcelona Juventus gelseydi video çekecektim arkadaşlar ama yine çekeyim dedim video. Evet arkadaşlar, burada da Aubameyang, sonra e, Leno, hani her, iyi, hepsine ihtiyacımız var. Takımımız çok iyi değil. O zaman bir tane Tottenham'dan açarak arkadaşlar başlıyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, şöyle biraz ses açalım. Bakalım. Siyah top geliyor tabii ki de. on sekiz numaralı formasıyla. Grafiklerimiz iğrenç yani. Söyleyeyim de çok kötü gözüküyor. Ve Lo Celso geliyor, doksanlık orta saha. Giovanni Lo Celso. Bir tane de Arsenal'dan açalım arkadaşlar. Şuradan Pepe'yi çok istiyorum. Bakın dediğim gibi kontroller çok iyi. Basmıyor tuşlara. Evet, buradan anlaşıyoruz. Şimdi geldi. İngiltere'ye gidiyoruz doğal olarak. Ve boom, bu kim geliyor? otuz dört numaralı forması da Şaka geliyor. Sana şaka mı? Ve bize bir şaka yapıyor. Şaka. Bu arada hepinizin arkadaşlar on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı da kutlu olsun. Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Umarım güzel bir bayram geçirirsiniz. Buradan da şu topumuzu da açalım arkadaşlar. Tottenham'dan bakalım kim gelecek. Sonra takımımızı kuracağız. İsterseniz de maç yaparız ama bu videoda yapmayacağız da. Evet arkadaşlar, kaleci geliyor. Kaleci Hugo Lloris geliyor. Hugo Lloris ismi de güzel. Evet, Hugo Lloris geldi. Güzel oldu. Hepsine ihtiyacımız var dediğim gibi arkadaşlar. Bir tane sıra Arsenal'de, sırayla açıyorum bu arada.
Evet. yüz My Club arkadaşlar ama yani çok iyi oyuncular çıkıyor zaten içinden. Şimdi ara yine İngiltere'ye gidiyoruz. Ya abi yeter ya. yüz tane de kaleci vermezsin ya. Tamam reis, kaleci veriyorsun da niye bir tane daha veriyorsun? İşte Konami, Pusa Konami yine gıcıklık yapıyor. Japonlar işte. Japonsan bu kadar. Burada biraz sesim kısık arkadaşlar. Tam duyamıyor olabilirsiniz. Bir tane kaldı zaten, en üç tane açabiliyorsunuz. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bir tane de toplum açalım. Hadi buradan bize bir iyi oyuncu ver. Ya bir şey ver işte, stoper de ver. Ya herhangi bir şey ver Allah rızası için artık. Ya. Ya bu ne abi, şaka mısın lan? Ne yapayım ben üç tane kaleciyi nereye şey yapayım yani, tövbe tövbe. Keşke kaleci bağışlama olsa. Bu arada takas diye bir şey var. Yani üç tane aynı oyuncudan çıktığında takasla istediğiniz bir oyuncuyu alabiliyorsunuz. Öyle bir iyi bir özellik var. Bize üç değil iki tane çıktı. Şimdi buradan da kaleci verirsen yani bozuşuruz Konami. Zaten pek barışık değiliz ama. Evet, buradan kaleci vermiyor sonuçta. yirmi üç numaralı formasıyla David Luiz geliyor. Beşiktaş'a geldim, çok mutluyum diyor David Luiz. Evet, seksen dokuzluk stoper. Evet arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi kadro kurmaya geçebiliriz. Kulüp House'a gelelim. Bunları ben sonra alacağım. Bu arada böyle yaptığınız şeylerden sonra size ödül olarak yani ya My Club ya da G P veriyor arkadaşlar. Şimdi biz bir takımımızı kuralım. Ben bir takımımı kurayım, geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi takımımı kurdum. Artık orta sahamızda doksanlık Lo Celso var. Ve defansif orta sahamızda Xhaka var. Sonracığıma burada seksen dokuz stoper David Luiz var. Ve kalede doksan birlik Hugo Lloris var. Yedeklerimizde de Beno'yu aldım. Lert Beno. E, pardon yani ben Lert Beno. Kafa gitti. Bernd Leno'yu aldım. Bu da doksan birlik kaleci. Ve burada yine kalecimiz zaten üç tane kaleci verdi. Hiç işime yaramayacak bir şekilde. Evet arkadaşlar, takımımız böyle. Umarım beğenmişsinizdir takımımızı.
Evet arkadaşlar, zaten bizim takımımız çok iyi değil dediğim gibi. İnşallah iyi bir takım kuracağız. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atarsanız sevinirim. Son bir size şey olarak arkadaşlar. Bonus olarak şuradan şu topu açacağım arkadaşlar. Bu topta pek iyi isimler yok. Tabii ki çok iyi isimler var ama çıkma ihtimali düşük. Şuradan da bir top açalım. Güzel bir video oldu. Bol bol kayıt çıktı ama şaka şey çıktı. Sonra Lo Celso. Ben şey isterdim. Arjantin'e gittik bu arada ve gümüş top. Ee, bunu hemen geçiyorum. Ben Pepe isterdim. Aubameyang, Harry Kane gibi hücum hattı oyuncularını da isterdim. Ama maalesef çıkmadı. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun diyoruz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.